Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tower of Misery oynayacağız. Bir arkadaşımız parkur oyna demişti. Ben de parkurun adı ne demiştim. Yani zaten bir video atmıştım şey diye. Ne o, video fikri diye izlemişsinizdir. O da dedi ki bir arkadaşımız parkur istedi. Ben de hangi parkur dedim. O da fark etmez dedi. Ben de Tower of Misery oynamaya karar verdim. Sonuçta o da bir parkur. Kolay bir parkur. Ama daha zoru var yani Tower of Hell var. O daha zor biraz. Ama ben Tower of Misery oynayacağım. O birazcık daha kolay. Hatta 15 level yaptım. Görmüşsünüzdür, aşağıda yazıyor. Şurada. Neyse. Oy, yanıyordum az önce bu arada. Ay. Bu ne? Oy. Neyse arkadaşlar, durdurup yine aynı yere geldim. Vallahi deliriyordum yandım diye. Konuşmayacağım. Konuşunca yanıyorum çünkü. Süreye de az kalmış zaten bitmesine. Oy. Evet, şöyle geldik. Süre bitti zaten. Süre bitti. Evet. Başka bir server'a geçtik. Ay niye böyleyim ben? Ah tamam oldum. Evet, başlayalım. Ne yapıyorum ben ya? Delirdim galiba. Normalde çok iyi oynuyorum oyunu. Videoda iyi oynayamıyorum galiba. Neyse. Ay zıplatmayı almışlar. Zıplamayı. Şöyle şuradan geçeyim. Ay bir de canı almışlar yani. Hani bir yere dokunursak yanmıyoruz. Onu almışlar. Ama şimdi şeye basarsak aşağı düşeriz. Ay.
Yani istediğim kadar bir yere basabilirim ama ondan aşağı düşebilirim. Neyse. Evet. Üstüne basarsak hiçbir şey olmuyor ama. Bunun şeyi. Evet, herhalde bu parkuru başarıyla tamamlayacağız. Çünkü çok kolay zaten. Bir de can almışlar, daha kolay oldu. Canla zıplatmayı almışlar da. Düşüyordum. Ha, düşüyordum. Neyse. Başarıyla tamamlayacağız. Arkadaşlar durdurup yine aynı yere geldim. Vallahi. Ay ay ay. Evet, geldik sonunda. Oley. Oley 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 oley. Oley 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 oley. Tamam, şimdi sürenin bitmesini bekleyeceğiz. Sürenin bitmesini bekleyeceğim. Yani durduracağım. Evet arkadaşlar, başka server'a geçtik. Bu arada elimde neden bu var ki? Neyse. <laughs> Herhalde birilerini öldürmemiz için diyeceğim de. Ben şey yapmışım. Sadece kendim tek oynayabiliyorum bu oyunda. Yani kendim sadece ben başkaları da oynayabiliyorum ama şimdi ben kendim yaptım sadece. Neyse, anlamışsınızdır umarım dediğimi. <laughs> Konuşamıyorum. Yine canı almışlar. Oley. Oley. Ay düşüyordum ya. Ödüm koptu. Oy. Evet. Yine canla şeyi almışlar. Bir de başka bir şey de almışlar. Adını bilmiyorum. Ay. Oh. Tamam. Oldu. Tamam. Tamam. Oldu her şey. De, oy, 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 oy. Ah, oh, sonunda tamamladık burayı. Hadi az kaldı zaten parkurun bitmesine. Bitirdik zaten. Dur şurayı da yapalım da.
Bitirdik. Oley. Bitirdik, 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 bitirdik. Dur şu şeyi açalım ya. Bakalım kimler var. Geliyor. Bakın arkadaşlar, şuna bastığımda bir tek ben oluyorum oyunda. Şuna bastığımda yine geliyorlar. Şeyle ikinci olmuşum. Bu birinci olmuş. Adı Mokonomo bilmiyorum. Bunun adı da Hey Duygulina. Evet, adı Hey Duygulina. Şuraya girelim mi? Girdik. Evet. Bununla birilerini öldürebiliriz. Evet, bunu öldüreceğim. Ay öldüremedim ya. Ya of. Hiç kötülük yapamıyoruz. He he. Hadi, niye öldürülmüyor ya? Şunu öldüreceğim. Şu kızı. Robux'lu kızı. <laughs> Öldüreceğim seni. Neredesin? Öldüreceğim seni. Gel, kaçıyor benden. Kaçma. Of, yakalayamadım kızı. Evet arkadaşlar. Şimdi başka bir server'a geldik. Evet, ben son kez oynayacağım şimdi. Çünkü videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Sıkılmamanız için. Zaten video 8 dakika olmuş. Ya hadi yürüsene. Heh, yürüdü. Oy, bu sallanıyormuş. Hadi bakalım. Keşke can alsalardı yine. Ya düştüm ya. Öf. Evet arkadaşlar, yine videoyu durdurup aynı yere geldim ve yine düştüm. Evet arkadaşlar, az önce düşe düşe yani delireceğim için başka bir server'a geçmeye karar verdim. Yani oh. Tamam, bu kolaya benziyor. Ay ben bunu biliyorum. Dur, dikkat etmeliyim.
Oh tamam, burayı da başarıyla tamamladık. Ya bu çok zor ya, ben bununla çok zorlanıyorum. Aslında birkaç keresinde burayı geçmiştim ama. Neyse. Of. Zor. Arkadaşlar bence fazla uzatmadan hoşça kal diyeyim. Çünkü gerçekten 9 dakika oldu ve sıkıldığınızı düşünüyorum. Belki part 2'yi de çekerim. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.